Ve hemşirelik yardımcılığı ibaresi getirildi. Ki biz biliyoruz bundan bir beş altı sene sonra da bir hemşirenin adı altında on tane hemşire yardımcısı çalıştırılıp ucuza mal edilip çok işçi çalıştırılacaktır yine. Bunu da göreceğimizi inşallah görmeyiz ki görürsek de bizim için kötü olacaktır. Mesleğin kötü yöne.
E on yıl sonra buraya siz oturacaksınız. Sorun yok.
Oraya oturman bir şey değiştirmiyor. Sonuçta çalışan çalışanların çalışanların hakları bir şekilde gitmiş oluyor elinizden.
Hayır, hayır, netice. Hayır, işte o zaman düzeltme hakkınız da olacak, onu söylüyorum.
Şu an bozulmazsa ileride düzeltmek değil de iyileştirmek adına bir şeyler yapmış oluruz diye düşünüyorum.
Tamam.
Onun dışında önüne geçilmediğini öğrenmek istiyorum ki biz hastalardan birebir bazen sorumlu oluyoruz. Bilginiz olsun. Devlet üniversiteleri için de böyle bu. O yüzden
Staj, staj yapan öğrenci olarak hastadan sorumlu oluyorsunuz.
evet.
Bunu kim yapıyorsa yasal suç işliyor demektir.
Bu burada değil. Bu bütün Türkiye'de böyle. Sadece bir üniversitede değil. İşte bunların önüne geçilmek adına. Onun dışında bir isteğim daha var sizden. Twitter ya da herhangi bir sosyal hesabınız ne olursa olsun. Sosyal hesaplarınızdan tıp fakültesi ya da tıp öğrencisi, tıp öğrencisi lütfen, tıp öğrencisi ibaresiyle değil de daha çok fizyoterapi, beslenme diyetetik, hemşirelik, ebelik birçok sağlık bölümümüz var.
Sen on kişilik soru soruyorsun sıra.
Onlarla da gülen fotoğraflar paylaşmanızı rica ediyoruz. Saygılarımla.
Evet.